Yine hazan, yine yaprak dökümü. Hayat ağacımın kökten sökümü. Bilmem diri miyim yoksa ölü mü? Geriye kalan bir kağıt bir kalem. Ruhum engin denizlere dönüktü. Dilim elemini döktükçe döktü. Lakin mavinin rengi sönüktü. Derya yerine bir kağıt bir kalem. Rüzgara yakışan esip geçmektir. Aşığın muradı sevda çekmektir. Çölde bir yudum su beklemektir. Benim yağmurum bir kağıt bir kalem. Ay güneşe, gün geceye yanaştı. Ak karaya, kara aka karıştı. Tüm yumaklar birbirine dolaştı. Düğümü çözdüm bir kağıt bir kalem. Nevşehriyim, bir canım var bir ismim. Ne duyulur ne de görülür cismim. Cebimde bozuk param, eski resmim. Hicran sermayem bir kağıt bir kalem.